Evet, Mustafa'nın kahvaltısını hazırladım. Bir bardak sütümüz var, domates salata, bir dilim kadar beyaz peynir yiyor. Her gün mutlaka bir tane haşlanmış yumurta yiyor. Zeytin fazla yemek istemiyor ama ben yine de ikna ederek yediriyorum. Bir dilim de ekmek bazen yiyor, bazen yemiyor. Şimdi kahvaltımızı götürelim. Mustafa kahvaltısını yapsın. Ramazan olduğu için Mustafa tek başına yapıyor kahvaltısını. Mustafa, kahvaltını getirdim anneciğim. Gel kahvaltını yap bebeğim. Mustafa.
Anneciğim, ben kalktım.
Mustafa. Ne yapıyorsun orada?
Anneciğim, bugün kamp çadırımda yiyebilirim.
Kamp çadırında mı? Burası senin kamp çadırın mı Mustafa?
Evet bak, babam yaptı, ben de arabamı ettim şöyle. Kapısını da yaptım.
Vay, çok güzel olmuş sandalyelerden ve battaniyeden kamp çadırı. Bence gayet güzel olmuş.
Tabletini de şöyle çıkıyor. Koyuyorum. Burada sorun var.
Orası tabletinin yeri, arabalarını dizmiş.
Sorun.
Evet, suluğunu da yanına koymuş susadığı zaman su içmek için. Çok güzel Mustafa ya, ben bile heveslendim. Ben de gelebilir miyim orada kalmaya?
Gelebilirsin.
İkimiz sığar mıyız ki oraya? Bayağı küçük.
Sevebiliriz, sevebiliriz.
Evet, gerçekten çok güzel olmuş çadırın.
Kahvaltıma buradayım. Lütfen, ne olur, ne olur.
Burada mı yemek istiyorsun?
Evet.
Ama burası bayağı küçük. Burada nasıl yiyeceğim Mustafa?
Sen de gelebilirsin. Bayağı küçük değil. Şuraya sevebilirsin.
Ben oraya sığmam.
Sevebilirsin. Gel bak.
Pek sanmıyorum benim oraya sığacağımı.
Anne ya, ne olur burada kahvaltımı yiyeceğim. Burada yiyeceğim kahvaltı.
Burada mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Ama orada yiyebilecek misin Mustafa?
Evet.
İyi tamam, sadece bugünlük ama anlaştık mı?
Tamam.
Her zaman olmaz. Ben o zaman kahvaltını getireyim. Sen de burada kahvaltını yap.
Tamam.
Mustafa kahvaltısını bugün kamp çadırında yemek istiyormuş. İnşallah dökmeden yiyebilir. Tık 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 tık, kapıyı açar mısınız? Biz geldik. Mustafa'nın seyyar kapısı da açıldı. Evet, kahvaltımızı getirdik. Sen kapını ver bana, ben kapıyı şöyle dışarıya koyayım.
Kapat, böcekler girebilir.
İyi tamam, kapatayım. Tamam. O zaman sen kahvaltını burada ye Mustafa, tamam mı?
Tamam.
Yiyebilecek misin orada?
Evet, uyurken de burada uyurum asla.
Evet, çok güzel. Mustafa, burada yemeni kabul ediyorum ama bir şartla.
Ne anneciğim?
Bu tabaktakilerin hepsi bitecek, tamam mı? Kahvaltı tepsisini almaya geldiğim zaman tepside hiçbir şey görmek istemiyorum.
Yok. Yok artık.
Ekmeği de. Hepsini bitireceksin, tamam mı?
Tamam. Bir şartla anne. Peyniri ve zeytini bitiremem.
Ama peynir çok az koydum anneciğim. Zeytin de sadece 4 tane koydum.
Ben 4 tane de çok.
Çok mu?
Hı. Bir tek bir tane al.
Hayır, o zaman öyleyse tepsiyi oradan alacağım. Masada yiyeceksin. Hepsini bitirmiyorsan.
Hayır. Tamam hepsini de sonra olursa bitireceğim.
Tamam, o zaman anlaştık. Bittiği zaman bana seslenirsin, tamam mı?
Tamam.
Hadi afiyet olsun.
Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun bebeğim. Bittiği zaman ben gelirim. Anlaştık mı?
Tamam.